Çok, çok kötü bir şey oldu sanki.
Ay canım olsun kırılsın ne olacak yani toparlarız.
Şey... Yok şey değil, e, fincan değil, başka bir şey. Kalbim sıkıştı.
Nazar çıkmıştır hayatım, nazar çıkmıştır. Gel otur, gel. Kötüye yorma, gel, gel kuzum, gel. Gel Peluş.
Ya bir şey diyeceğim. Tolga da gelmedi değil mi?
Meliha teyzenin evine.
Abicim öyle bir anlattınız ki bana sanki bir tek Tolga eksikmiş gibi geldi. Ne yapayım?
Ay ben unuttum Tolga'yı ya. Uğrayacaktım.
Ay canım bırakın şimdi Tolga'yı anlatıyordunuz. Ceyda Pelin'in önünü kesti falan tehdit etti. Ne oldu hadi devam edin. Merak ediyorum ya.
Ondan sonra enişteniz araya girdi. Böyle ikisinin arasında, Ceyda ile bizim peluşumuzun arasında. Ceyda neye uğradığını şaşırdı. Böyle büyülenmiş gibiydi ortam böyle. Bir oraya savruldu, bir buraya savruldu. Ne olduğunu bilemedi böyle.
Ya Başak şimdi abartma Allah aşkına yani duyan filan da vurdum zannedecek. Öyle bir şey değil. E çok gergindi, ters bir şey yapmasın diye böyle bir araya girdim. Oh yani öyle.
Tabii ki vurmadın. Kadına el mi kalkar? Ondan bahsetmiyorum ama o delici bakışlarıyla Ceyda'ya bir baktı. Ceyda neye uğradığını şaşırdı. Nasıl geri geri gidiyor, nasıl... Ayrıca bir kahramanlık yaptın. Tabii ki süsleyeceğim yani. Ya eğer bence eski zamanlarda yaşıyor olsaydık senin adın nazar gözlü şeytanı savuran adam falan olurdu bence.
Yani Başak şu kadar olaydan sonra neşeni kaybetmedin ya, gerçekten takdire şayansın vallahi.
E niye kaybedeyim Neşemi? Niye kaybedeyim? Bütün sorunlarımızdan kurtulduk. Ceyda gitti. Bence şu an bizim partilememiz falan lazım. Siz nasıl böyle durabiliyorsunuz ki yani? Ben çok...
Peki restoranı ne yapacağız? Sinan bıraktı hisselerini gitti.
Ya yok, o onu sinirle söylemiştir.
Evet, sen tabii Sinan'ı tanımadığın için sana öyle geliyor. O laf onun ağzından bir kere çıkar.
Sinan'ın bin bir emekle kurduğu restoranı ben Ceyda'ya bırakmam. Bırakmamalıyız yani, bırakmamalıyız. Arkadaşlar bir şey yapalım ya.
Neyse parası verelim gitsin defolsun ya.
Hı.
Yani. Ben verebilirim parayı Bülent.
Aman Pelin aman Allah aşkına bak bunu daha önce de denedik, ne olduğunu biliyoruz. Adam delileniyor, yapmayalım öyle şeyler.
Ya Sinan'ın haberi olmasına gerek yok ya. Biz kendi aramızda şey yaparız, hallederiz.
Ya arkadaşlar ne parası ya? Direkt mahkemeye gitmeniz lazım. E kadının yaptıkları ortada. İnsanları zehirledi diyorsunuz. Yani orayı onun elinde tutmazlar herhalde artık.
Hakan doğru söylüyor.
Bülent bence bunu yapmalıyız.
Yani yapalım yapmasına da mahkeme bitene kadar ooo. Allah vere de Sinan o zamana kadar kıta değiştirmeye yani. Evet.
Ne kıta değiştirmesi ya? Kim kıta değiştiriyor? Kim gidiyor ya? İzin vermem. Kimse gidemez yani. Öyle bir şey yok. Ee, yani sonuçta şey değil mi ya? Hepimizin arkadaşı mı? Hepimiz bir el ele verip bir şeyler yapmalıyız yani restoranı kurtarmak için değil mi arkadaşlar? Yani bence şey yapalım. Biz e, sabah ilk iş olarak kapısına dayanalım Sinan'ın. Değil mi?
Ya ben sabahtan kapısına dayanacağız deyince onu lafın gelişi sandım ya.
E kıta değiştirir dedin, o da mı lafın gelişiydi?
O gerçek onu yapabilir.
O zaman kızsa da kovsa da yalnız bırakmak yok.
Yok, evde olsa çoktan açardı kapıyı ya.
Ben dedim sana gece gelmeliydik.
Bence o eve hiç uğramadı bile.
E nerede o zaman?
Nerede yalnız kalacağına inanıyorsa orada.
Ceyda meselesini halletmeden buraya gelmez o.
Olsun, biz yine böyle bir sağa sola bakalım da.
Ama gelmemesi gerekenler gelmiş bile.
Allah'ım yarabbim, ben burada bununla yalnız kalacağım. Ne olur sabır ver bana ya.
Devir işlemleriyle ilgili tüm belgeler burada.
Bir dakika ya. Nasıl yani devir işlemi?
Biz dün Sinan'la konuşup hallettik.
Nasıl yani? Sinan dün gece buraya mı geldi?
Hı hı.
Senin bu saatte ne işin var burada?
Demek ki Filya'yı bırakmak senin için de o kadar kolay olmadı.
Ben Filya'yı çok seviyorum Ceyda. Ve tahmin edemeyeceğinden çok burada emeğim var. Burası da benimle var. Ben ve arkadaşlarımın emeği olmadan burası sadece dört duvar, masalar ve sandalyelerden ibaret.
Benim için de sensiz öyle. Dünya bir hiç.
Hastasın sen. Tedaviye ihtiyacın var. Yaptığın şeyler normal insanların yapacağı işler değil.
Sen sevseydin, eğer ufacık bir çaba sarf etseydin ya da bir kez olsun beni görseydin, belki de ben böyle bir insan olmayacaktım.
Seninle daha fazla konuşmak istemiyorum Ceyda. Hatta yüzünü bile görmek istemiyorum.
Sinan, bir dakika. Al. Sen olmadan buranın benim için hiçbir anlamı yok. Senden bir şey de istemiyorum. Para, pul, hiçbir şey. Al.
Benim bunu kabul edeceğimi düşünmedin değil mi? Senin ne parana ne de yardımına ihtiyacım var. O hatayı bir kere başta yaptım. Bir daha asla yapmam.
İyi tamam, tamam. Sadece sana verdiğim parayı bana öde yeterli.
O parayı en kısa zamanda bulacağım.
Sinan ben sana bir şey daha sormak istiyorum ama lütfen bana karşı dürüst olacağına dair söz ver.
Sor.
Pelin olmasaydı, yani hayatına hiç girmemiş olsaydı, bana karşı yine böyle mi olurdu? Yine beni görmez miydin? Böyle soğuk mu olurdu?
Ben seni sevmiyorum Ceyda.
<laughs> Ben onun farkındayım. Ben onu biliyorum. Ama ben sana başka bir şey soruyorum. Diyorum ki eğer Pelin olmasaydı küçücük de olsun bir şans vermez miydin? Dinlemez miydin? Anlamaya çalışmaz mıydın ya da sevmeyi denemez miydin? Lütfen bu benim senden son isteğim. O yüzden bana dürüst cevap ver.
Bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var Ceyda. O da seni sevmediğim.
Bir dakika. Şimdi sen komple çekiliyorsun ve biz sana paranı verince devir işlemi bitiyor, öyle mi?
Aynen. Ha yalnız unutmadan bana bütün parayı iki gün içinde ödemeniz gerekiyor. Yani Sinan'ın da bu durumdan haberi yok.
Ceyda biz iki günde nasıl bulalım bu parayı peki?
Bilmem. Hani beş gün içinde ödeyemeyip bana gelmiştiniz ya. Belki yine öyle yaparsınız.
Ya istediğimiz zaman veririz. Bizi böyle sıkıştıramazsın. Allah Allah.
Peki. O zaman anlaşmazlık mahkemesine gider. Ben de bütün mekanı alırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.